Arkadaşlar biz bir şey yaptık. Motorlarımızı sattık.
Motorlarımızı sattık. <laughs> Herkese selamlar.
Selamlar. Öncelikle ben başlayayım çünkü ilk motorumu ben sattım. on bir Haziran'dı galiba. Bayramda bir arkadaş yazmıştı. Onunla mesajlaştık, araştık. Sonra dedim ki bayramdan sonra görüşürüz ve arkadaşlar geldi, motora baktılar, hoşlarına gitti. Alıp gittiler. <laughs> Hadi gelin birlikte o güne gidelim. Bugün yalnız başımayım. Aleyna işte. Ben de çok yakında motorumu satacağım. Bugün arkadaş geliyor. Şu an yolda kendisi. Sabahtan onun için motoru hazırladım. Güzelce bir yıkadım. Lastiğin basınçlarını kontrol ettim. Çünkü direkt sürerek götürecek motoru Adana'dan Mersin'e. Bu sebeple hiçbir şeyle uğraşsın istemedim. Yakıt da fulldü. Biraz bir yerlere gittim geldim. Sabah işe geldim derken biraz yakıttan çalmış olduk. Normalde full teslim edecektim ama hakkını helal etsin. En kötü alırız yine. O videoda da bahsettiğim gibi motor bu tarafa gidecek, ben bu tarafa gideceğim. Ama her şey daha güzel amaçlar uğruna. O yüzden bazen çok sevdiğimiz şeylerden daha çok sevebileceğimiz şeyler için vazgeçmemiz gerekiyor. Eninde sonunda bir materyal, ruhani bir durum yok bu kadar çok. Bir yandan gözümün ucuyla motorumu kesiyorum kapının önünde. Her şey bu kadar çok anlam yüklememek lazım ama tabii ki çok severek, aşık olarak aldığım bir motordu kendisi. İnşallah benden sonraki sahibi de benim onu sevdiğim kadar sever. Böyle dalinlerle okşaya okşaya yıkar. Bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Çok yakında büyük bir sürprizle geliyoruz. Hem de iki tane büyük bir sürprizle geliyoruz. <laughs> Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, motorumla vedalaşma vakti. Geçen videoda söylediğim gibi motor bu tarafa giderken ben bu tarafa hiç arkama bakmadan gitmem lazım, yoksa <laughs> geri almak zorunda kalırım. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde sürsün inşallah.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Beklerim Adana'ya her zaman.
Bir de yeni motorunuzda aynı anları yaşarız inşallah.
İnşallah. Sürpriz motor geliyor. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendine çok çok iyi bak.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayrını görün. Aslan parçası. Evet, benim motor satma hikayem böyleydi. Bir de seninkini dinleyelim bakalım.
Evet. Tam yirmi gün sonra bir Temmuz'da da benim motoru sattık. Şansa ilk gelen kişiler aldı ve ben de sizi o görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Hadi izleyelim.
Evet, bu bebekle ayrılma vaktimiz geldi. Şu an noterin önündeyiz ve yeni sahibine uğurlamak üzere içeri gireceğiz birazdan. Beni çok mutlu etti. Umarım yeni sahibini de çok mutlu eder. Yollarda huzurlu bir şekilde yolculuklarını tamamlarlar. Yeni bebeğimiz ne zaman gelir bilmiyoruz. Onun için bir sonraki dakikalarda konuşmamızı yaparız. Ne yapacağız, neler aldık, nasıl olacak diye. Şimdi bu bebeği uğurlayalım.
Gidiyor bebeğimiz.
Bu kadar üzülme ya.
Bu da gidiyor.
Çok güzel insanlara gidiyor.
Evet, en azından gönlümüz rahat o konuda.
Onlar da bir çift olarak binecekler.
Evet ve yollarda birlikte de sürebiliriz ileride.
Kesinlikle öyle.
Yeni motorlarımız gelince. <laughs> Onlar bir alışsın dur ve bir. Biz de yeni motorlarımıza alışırız, sonra buluşuruz. Motosikletin yeni sahibi Zehra Hanım ve Beytullah Bey'e anahtarlarını veriyorum. Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Teşekkür ederim.
Kazasız belasız yollarda birlikte buluşuruz diyorum.
İnşallah.
Hepimize hayırlı olsun.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
<laughs> Amin inşallah.
Güle güle kullanın.
Teşekkürler. Aa, yakıştılar.
Çok güzel oldular.
Gittiler. Evet, benim motoru sattığım gün bu şekildeydi. Benim motora bir kişi bakmaya geldi ve o kişi de aldı. Seninki de öyle oldu. Bence <laughs> şanslılardı. Neden motosikletlerimizi sattığımızdan bahsedelim bence. Senin ilk motosikletindi bir de.
Olur. Benim ilk motosikletimdi. Severek aşık olarak aldım. Sanırım dünyadaki herkes biliyor. <laughs> Defalarca söyledik.
Evet. <laughs> Niye sattın o zaman?
Neden sattım? Bunun yüzünden sattım.
<laughs>
Tutturmuş bir üç doksan, üç doksan. Şimdi bak EICMA iki bin yirmi dörtte gösterdiler. üç doksanı ben ona gönderdim. Dedim ki bunu <laughs> almamız lazım. Zaten orada bir de B M W'nin dört yüz elli G S'i vardı. Ama o henüz prototip aşamasında olduğu için dünyanın herhangi bir yerine gitmedi. Sadece Türkiye'ye de gelmedi denmez.
Hmm.
Daha sonrasında belki F dört yüz elli G S alınabilir. Ama üç doksan Adventure R'ı görür görmez kafa tasarımı, o öndeki neydi?
Radyatör koruma mı?
He, öndeki radyatör korumanın oradaki o detaylar falan mükemmel güzel. Hem hafif hem offroad kapasitesi yüksek. Yani biz birazcık daha hayatımızı şu şekilde evirmeye çalışıyoruz. Yol gidelim evet ama şurada da bir yol var. Acaba buraya girebilir miyiz demeyelim.
Hadi girelim. Hadi.
Hadi buraya da gidelim. Aa şuraya, şuraya da gitsek mi ya? Bunun arkasında ne var acaba? Hop hop.
<laughs> Merakımızı gidermek için.
Hayatın birazcık hayatın birazcık o evresine geçiyoruz. Ondan dolayı böyle hem hafif hem kapasitesi yüksek hem yol yapabilen hem offroad'a girebilen böyle çok amaçlı bir motor istedik.
Hı hı.
Sadece sele yüksekliğinin biraz yüksek olması acaba mıları düşündürüyor ama
Yani evet, bizi zora sokacağı noktalar olacak.
çünkü yüksek, yani yüksek sele hiç istemiyorduk. Ama offroad istiyorsak da sanırım yüksek sele <laughs> olmak zorunda birazcık.
<laughs>
Yani orada biraz kaçabileceğimiz bir şey yok.
Evet.
Kötünün iyisi diyelim. Zaten K T M yıllardır bildiğimiz marka. Ben K T M'nin kankisini kullandım.
<laughs> Ben direkt K T M yedi doksan, üç doksan, tekrar üç doksan.
Husqvarna zaten K T M'ci. Senin K Evet.
Ama şöyle, benim üç doksan senelerdir hayalimdi. Şimdi bu yeni modeline ben de aşık oldum. O görüntüsü ve sana sağladığı imkanlar, o K T M'nin Official'ın videosu var ya, oradaki atlayışları, zıplayışları.
Evet. Adam tek tekerle yüzle gidiyor falan offroad'da.
<laughs> Evet, mükemmel.
O videoda aşık oldum zaten. Bu yüzden yeni modeline geçmek istedim. Yani yok, K T M'den ayrılamıyorum. Evet, daha yüksek C C modelleri de yönelmek istedik ama ben şu şekilde düşünüyorum. Ağır olmasındansa daha hafif olsun. Uzun bir süre kullanalım. Sonra diğer motosikletlere yönelelim diye düşündüm.
Mesela bu motoru alırken alternatif olarak biz Yamaha'ya da gittik. Tracer yedisine de baktık, M T yedisine de baktık.
Hayalimiz olan Tenere'ye de baktık.
Tenere'ye de baktık.
<laughs>
Ki Tenere gerçekten bence biraz eğitim isteyen bir motor.
Baya.
Yani yeni bir kullanıcı için ağır kalıyor biraz.
Daha yüksek ve ağır.
Hani evet, ustalar için ya hafif motor tık tık istediğin yere gidiyor oluyor. Belki biz de binsek üç ay sonra biz de aynı şeyleri yapacağız ama dereyi yavaş yavaş geçelim istedik birazcık. Kendimizi bu yolda eğite eğite yani. Bir de bir şeyin hayalde kalması daha güzel bir şey. Hani bir hedefin var ya orada. Tamam.
Hı hı.
Önce üç doksan hedefimiz vardı. Tamamladık. Tenere var, tamamladık. Ondan sonra belki başka bir şeyi tamamlayacağız. Böyle tik ata ata gitmek güzel bir şey.
Evet.
Ya bir kere de tamam alamaz mıyız? Alırız. En kötü ihtimalle ikimiz birleştiririz paramızı.
Alırız.
bin iki yüz G S bile, bin üç yüz G S bile alırız yani.
Alırız. Ama biz birlikte...
Mevzu almak değil. Mevzu hem hayalimizi böyle aşama aşama gerçekleştiriyor olmak, hayata yaymak, hem de eğite eğite gidebilmek kendini güzel bir şey.
Evet, bence de kademelerle ilerlemek daha iyi.
Yani altı boş olmasın. Aldık evet, şu kadar tecrübemiz var. Evet. Aldık evet, hiç tecrübemiz yok. Motoru kullanamıyoruz bile. Aman düştü mü, aman kırıldı mı?
Bu arada ikimizin de temel sürüş eğitimi var. Ama bu süre zarfında üç doksanlarla hem enduro eğitimi almayı düşünüyoruz, hem de o ileri sürüşleri tamamlamak istiyoruz.
Hı hı.
Hani eğitimimize de katkıda bulunmak istiyoruz.
<clears throat> Kesinlikle. Ya bu motorlar en az on beş bin kilometre bizimle olmasını arzu ediyoruz.
Aynen öyle. Aşkım, peki neden Türkiye'de olmayan motorları seçtik? Bu bir risk değil mi?
Evet, bak işin bir de o kısmı var. Şimdi biz bayiyle görüştüğümüzde, onlar da K T M yetkilileriyle görüştüklerinde olur ya, hani bir şey olur on on beş günde adamlar bizi mahcup etmemek adına Temmuz sonu Ağustos on beşi gibisinden söylüyorlar. Şimdi bu motorlar riskli. Niye riskli? Bir kasa, motor komple değişti. yüzde doksan dokuz değişti üç doksan. Bakın fotoğraflardan zaten göreceksiniz ne kadar değiştiğini. Biz de belki before after'ını koyarız motorun eski hali yeni halini. Şimdi motor tamamen değişti. Zaten birçok markada parça sorunu yaşanıyorken, çünkü gümrükle alakalı sıkıntılar olabiliyor.
Evet.
Yani birçok farklı firmada birçok farklı sorun var. K T M'de de vardır, Yamaha'da da vardır, Honda'da da vardır. Yok yok diyen yalan söylüyor yani.
Bir de işin komik tarafı ne biliyor musun? Ben K T M'deki gecikmeleri her konuda yaşamış bir insanım. <laughs> Sipariş...
Bahtsız bedevisin.
Evet ya. üç doksan siparişi vermiştim iki bin yirmi üçte. Temmuz'da sipariş verdim. Ekim'de gelmemişti, yedi doksan almıştım. Sonra birkaç ay sonra yedi doksanda gaz kelebeği sıkıntı yarattı. O parçanın gelmesini iki buçuk ay bekledim. Hem parça bekledim hem motor bekledim. Yani ben <laughs> K T M'ye yönelik aslında o konuda öfkeliyim ama yine gittim K T M'nin bir motorunu aldım.
Yani şu ülkede K T M almaması gereken bir insan varsa o da sensin.
<laughs> Ona rağmen alıyorsam bendeki bu aşkı siz düşünün.
Ben K T M bayisinden içeri girdiğimde çay gelmez önüme, bir daha motor almam oradan.
<laughs>
<laughs> Sen gene iyiymişsin valla.
Aynen.
Bizim şu an en büyük korkumuz bu. Vaktinde teslim alamamak motorlarımızı ama yetkililerle görüşüyoruz. Bir problem olmayacağını söylüyorlar. Yaşayıp beraber göreceğiz süreci.
Göreceğiz.
Yarın öbür gün belki davalık oluruz. Allah göstermesin. Neler olacağını bilemiyoruz.
Öyle bir şey yok ya. Öyle bir tüzük hazırlamışlar ki K T M şeyi, dava açamazsın yani.
Bu üç doksan diye gidip o zaman sekiz doksan alıp çıkanlar bilinir.
İyi de <laughs> yeter.
Ağır olmasın dediler. Gittiler sekiz doksan aldılar.
Evet ya.
<laughs>
Benim öyle oldu. üç doksan diye gittim. yedi doksan aldım çıktım işte artık gelmeyince. Yeter artık, ben üç doksan almak istiyorum ama sıfır.
Verin şu kıza üç doksanını ya, yazıktır ya.
Sıfır. Eski motorumu sıfıra almadım. Hani yedi doksanı takasla onu aldım ama sıfır istiyorum ben artık. Bayiden üç doksan çıkarmak istiyorum. yedi doksan ya da sekiz doksan değil.
Şöyle bayinin önünde şöyle bir poz vereceğiz artık. Hadi bizi bir salın gidelim ya.
yedi doksanla bile yapmadım onu.
Ama senin içine sinmemiş ondan dolayı.
<laughs> Alırken iyiydi aslında ama sonrası iyi olmadı.
Canın sağ olsun.
Aynen.
Olur öyle şeyler.
Aynen. Bu arada beşinci motorumu sattım ben. Yeni üç doksan altıncı motosikletim olacak benim.
Benim ilk motorumdu.
İkinci olacak. <laughs> Tamam.
Aklıma <laughs> geldi gene. Ya bugün sabah açtım, inceleme videosunu izliyorum kendi çektiğim. Böyle böyle bak bakıyorum lan ne güzel anlat, ne güzel duruşuna bak, şöyle güzel böyle güzel. Belki ikinci motor olarak <laughs> ileride bir dört yüz bir alabilirim, köşede dursun böyle okşarım severim.
<laughs> Biri yorum yapmış aşkım, niye dört yüz bir almadın diye.
Param yoktu.
<laughs> Bu kadar basit. <laughs> Yani.
Olsaydı yedi yüz bir alırdım yani. <laughs> Param ona yetti.
Ha.
İlk motor dört yüz bir biraz hırçın bir makine. Kolay tekere gelebiliyor. Benim o kadar tecrübem yok. Çünkü hiç tecrübem yok.
Hiç sen sıfır.
<laughs> Yani öyle mahalledeki abilerin falan motorunu sürmüşlüğüm bile yok. O kadar yok yani. Bir iki tane kuzenimin, arkadaşımın falan motorunu sürmüşlüğüm var ama otuz saniye, bir dakika falan. Nasıl bir şeymiş bu ya falan. Bak ben otuz yaşından sonra motorcu oldum. İyi ki de öyle. Yoksa şu an elli tane kırık, bilmem kaç tane platin.
Belki de hayatta değil.
Yani <laughs> onlar en iyi ihtimalle bu arada.
Hayır. Burada kendimi öveceğim. Tolga'nın en büyük şansı benim gibi bir motorcuyla sevgili olması. Neden?
Neden?
Çünkü ben motosikleti her zaman full ekipman binerim. Hiçbir zaman bir yerim eksik bilmem. Çok dikkatli kullanırım. Gaza gelmem. Hadi yarışalım ya da hızlanalım diye şeylere hiç karışmam. Ve şehir içinde de şehir dışında da şehirler arası yollarda da hız sınırını aşmam. Arazide <laughs> bilmiyorum, kendimi tam tecrübe etmedim. Çıldırabilirim. <laughs> O konuda bir şey diyemiyorum. Çünkü bunun eğitimi ben daha önce defalarca kez aldım. Teorik eğitimleri de defalarca. otuz kez girmişimdir ben o teorik eğitime.
Wow.
Evet. Yani ezberledim ne olduğunu. Hani S I P'de, Tatku vesaire o muhabbetleri biliyorum. Hani rahat davranıyorum. Yapar mı? Yapar. Gaza gelmeye gerek yok. Hızlı gitmeye gerek yok.
Belki bir gün biz de anlatabiliriz ya bunları. Daha fazla insanlar faydalansın diye.
Anlatırız. Evet, evet.
Ama izlenme sayıları falan yukarı çıktığı zaman yapalım ki birçok insan en azından böyle hani bir iki kişinin bile hayatını kurtarsak iyidir ya.
Aynen. Aldığımız eğitimleri paylaşalım. Hı hı.
Ya ben zaten mesela ben telefonda pazarlık yaparken insanlar beni aradığında onlara bile söylüyordum.
Aynen.
Diyordum ki benim burada birkaç tane firmayla hani hoş sohbetim var. Ekipman da al olur mu? Hani adamlara motor satıyorum ama bir yer yandan da bak diyorum ki bak bu benim telefon numaram.
Ekipmana yönlendir.
Bu motoru al alma hiç fark etmez. Bana bir alo de, de ki Tolga abi ben buradayım ya da Tolga kardeşim ben buradayım. Beni bir yere yönlendir. Ben ekipman almak istiyorum.
Hı hı. İşbirliği yok bu arada.
İşbirlik değil ya, gönül birliği.
Hı hı.
Adamlar düzgün insanlar olduğu için öyleler. Hani en azından satmak için mal satmıyorlar yani.
Hı hı.
Mesela Tolga ile ilk tanıştığımda ben çene açılır bir kask çok hoşuma gitmişti. Onu almak için gitmiştim. Adam bana direkt baktı, dedi ki abi dedi, canını seviyor musun? E, tabii ki yani. O zaman sana bunu önermiyorum.
Yani.
Kusura bakma.
Evet, iyi demiş.
E zaten biz altın elbiseli adamdan biliyoruz çene açılır kask alınmaması gerektiğini.
Hı hı.
Ama inadına güzel ya, alacağız yani.
<laughs>
<laughs> Yani ileride bunları da konuşuruz.
Ee, aynen.
Bu tarz eğitim içerikli videolarda gelebilir. En azından sohbet adında videolar gelir.
Hı hı.
Geri kalanını artık siz çevrenizdeki uzman eğitmenlerden eğitim alarak tamamlarsınız.
Evet, kesinlikle eğitimi tavsiye ediyorum.
Biz sizi birazcık belki hani kafanızda soru işareti varsa o yola doğru iteriz. Siz de eğitimli bir motorcu olursunuz.
Bu arada ben bisiklet sürmeden, bilmeden eğitim aldım. Eğitimde çok zorlandım denge konusunda. Ama eğitim sayesinde şu an motosikleti iyi bir şekilde kullanabiliyorum.
Sen motorda benden daha iyisin. Şimdi o iki kere iki dört yani.
Ay şu an şey ama ben önceden başladığım için öyle. Yoksa Tolga da çok kabiliyetli. Sahada görüyorum mesela eğitimlerde. Sen o kabiliyetine daha da şey katacaksın, tecrübe katacaksın.
Benim ama evet benim eksi. Ya şimdi insan eğri oturup doğru konuşmalı ve herkesten önce iğneyi kendine batırmasını bilmeli. Benim eksiklerimi ben analiz etmeye çalışıyorum. Sonuçta bu benim hayatıma yaymak istediğim bir şey. Bir yerde belki Instagram, YouTube patladığı zaman benim için meslek olabilecek bir şey. Otomatikman kendimi donanımlı bir şekilde size sunmam lazım. Ben size bir şey söylüyorsam sizin şey demeniz lazım. Ha evet, Tolga bir şey konuşuyorsa bu kesin araştırmıştır bunu. Altında bir yedi sekiz saat yatıyordur bunun. Hiçbir şey yoksa elli tane YouTube videosu izlemiştir.
<laughs>
Bilmem kaç tane ansiklopedi karıştırmıştır. Şunu yapmıştır, bunu yapmıştır. Yani ansiklopedi mi kaldı diyecek şimdi insanlar ama.
Nerelere girdin yine? <laughs> ChatGPT varken yani şimdi.
Z kuşağı, yumuşak G kuşağı.
Hayır. Z kuşağı değilim ama ben.
Neyse.
<laughs> Y kuşağıyım.
Ben o zaman A kuşağı.
Ucundan Y kuşağıyım.
Evet, motorlarımızı sattık. Yeni motorlarımızın siparişini zaten çoktan vermiştik. İkinci taksitlerini ödüyoruz yani, o kadar zaman <laughs> geçti üzerinden.
Bugün on altı Temmuz. Bakalım motosikletlerimiz ne zaman gelecek? O ilk heyecanlarımızı da tabii ki de sizinle paylaşıyor olacağız.
Oho, şimdiden yazmaya başladık. Motor almaya giderken video çek. İşte uzun yola çıkarken video çek.
Sıraladık hep böyle.
Böyle tek tek motorlar gelir gelmez sizin video bombardımana tutmayı düşünüyoruz.
<laughs> İnşallah.
Çünkü aslında az buz bir para değil. İnsanlar bu parasını riske atarak alıyor. Her mal alırken böyle.
Evet.
İstersen B M W al, istersen herhangi bir şey. Ne alırsan al. Hangi marka alırsan al.
Şimdi şeyciler gelecek aşkım. O paraya o alınır mı? <laughs> Gideydiniz şunu alsaydınız.
Doğru.
<laughs> Haklısınız, tamam.
Doğru.
<laughs>
Burada da şöyle bir şey var. Para benim param. Keyif benim keyfim. Zevk benim zevkim.
Siz onu alın.
İstersen beş yüz bin liraya C G de alabilirdim yani.
<laughs>
Kime ne abi?
Evet. Tam donanımlı kastım.
Benim mantık süzgecimden geçtiği zaman diğer motorların yanında bu bir tık daha ileride kaldı. Bir de zaten hatun çok istiyor.
Hanımcılık.
Otomatikman aslında başka motorlar daha yukarıdaydı da o istediği için yani.
<laughs>
Tracer yedi durur ya abi.
Sen de mi Brutus? <laughs> Ya Tenere desen tamam ya. Ama o da ağır işte.
Ama şöyle bir şey ya, mevzu hep şuna dönüyor.
Aynı şey.
Koşa koşa gidebiliriz ama adımlarımızı biraz yavaşlatıp hayata yedire yedire, sindire sindire gitmemiz lazım. Kendimize bunu sürekli hatırlatmak zorundayız. Şu an mesela Tracer dokuz G T Plus. Şu an siparişini verebilirim. Çok güzel, çok kabiliyetli, mükemmel.
Viraj desen gidiyor falan. Ama yok abi. Tracer dokuz G T Plus'ta araziye girmek istediğim zaman ağlayacağım ya.
Ama arada aşkım üç yüz bin lira fark var.
Yazık motora yani. Ödenir mi? Ödenir. Kapanır mı? Kapanır. E zaten biz motoru sipariş verdik. beş yüz kırk beş bin liraydı, beş yüz kırk sekiz bin liraydı ön sipariş. Sonra oldu beş yüz yetmiş, beş yüz doksan, yok tak-, taksitle şu kadar ki bir daha zam gelecek. Ya motor gelene kadar. Motor şu an olsa üç kere dört kere zam yerdi. Ve hani mevzu öyle bir noktaya çıktı ki altı yüz yedi yüz bin liralara üç doksan alıyoruz ya. Ya burada sorgulamamız gereken konu şey değil.
Ki
üç doksana yedi yüz bin lira verdiler. Püh.
birkaç ay önce
Niye yedi yüz bin lira üç doksan? Önce bunu <laughs> sorgulamak lazım.
birkaç ay önce Yamaha'ya gittiğimizde Tenere yedi yüz altı yüz altmış bin liraydı.
yirmi dört model Tenere altı yüz altmış bin liraydı. Sonra yirmi beş kasası geldi ve motor sekiz yüz otuz sekiz yüz altmış oralara uçtu.
sekiz yüz. Aynen öyle.
Benim bildiğim bir elektronik gaz kolu geldi. Modlar falan geliyor ama onun haricinde bu kadar ne oldu ya? <laughs> Ne koydunuz oğlum bunun içine?
<laughs> Tamam tamam, konudan çıktık.
<laughs> Altın kaplama mı lan?
Konudan çıktık, dön.
<laughs> Üzülüyor insan be. Motorlar gitti. Yeni motorlar yakında. Şey diyecekler de olabilir. Ya kardeşim niye iki tane motor aldınız bu devirde, ekonomi böyleyken?
Ne? Evet, sen niye benim artçım olmadın mesela? Sonuçta benim burada altı yıllık tecrübem var.
<laughs> Abla doğru söylüyor. <laughs>
Senin bir sene bile değil tecrüben. Benim artçım olabilirdin aşkım, niye masraf yap?
Arka çok dar, sığamıyorsun.
<laughs> Ya.
Tamam, niye senin artçın olmadım? Niye olayım ki?
Niye olsun ki bir erkek artçı?
<laughs>
<laughs> Komik durur yani.
Ben kendi yönlendirdiğim bir makineye binmeyi tercih ederim.
<laughs> Yani, yani yeni başlama hevesi var zaten sende. Kendini rahat, özgür bir şekilde yollarda olmak istiyorsun. Ki ben de öyle alıştığım için, bugüne kadar hiç artçı almadığım için ve artçı olmayı da sevmediğim için ben de kendi motorumla gitmek istiyorum.
Her, her motorda artçı o kadar da keyifle seyahat etmiyor. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi, evet benzin ikiye katlanmış olacak. İşte sigortasıydı, vergisiydi, motor parasıydı.
Ama keyifte çarpı iki aşkım.
Mesela beş yüz beş yüz bir milyona herhangi bir G S'e de yükselebilirdin. Daha rahat falan.
Aşkım biz yolda yaşamayı seviyoruz. Yolda olmayı seviyoruz.
Ya bir de seninle birlikte önümde, arkamda, aynama baktığım zaman seni görmek, önüme baktığım zaman seni görmek keyifli oluyor.
Evet, yan yana sürmek.
Bir şeyler başardığını görmek benimle birlikte. Onlar keyifli şeyler.
Bence de katılıyorum.
Sebepler bu.
Bu, bu kadar.
Varsın beş lira fazla olsun. Yapacak bir şey yok.
Ya dünyaya zaten keyif için gelmişiz ya.
Vallahi ne için geldik?
Gerçekten.
Hani çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir derler ya.
Gezen, direkt gezen yani.
Biraz okuyup artık ona mesela üçüncü de çok izleyen mi bilir var bir de şimdi.
Aşkım şey, heh, onu tam onu diyecektim. YouTube videolarını çok izleyenler de biliyor <laughs> mesela ben. Hep gezginleri izliyorum.
Evet ya, orayı gidip ama oraya gidip yaşamış kadar olamıyorsun hiçbir zaman ya.
<laughs> Olamıyorsun.
İstediğin kadar video izle, istediğin kadar Google Maps'te gez.
Evet. O yol tecrübesini yaşamamış oluyorsun.
Bir de yol eğitiyor. Yol bayağı eğitiyor.
Aynen öyle.
Çünkü aynı bizim mesleğimizin de bu güzelliği var. Şantiyede falan çalışırken her gün o kadar fazla saçma sapan, yani kafanda tik atılmış şeylerin sana geri döndüğü anlar oluyor ki ve onlara anında çözüm üretmek zorundasın.
Anında çözüm üretmen gerek.
Çünkü inşaat durup senin keyfini bekleyemez. Lan bunu böyle yapsak, abi dur bir dakika ya falan diyemezsin yani.
Bekle.
Orada devam eden bir elli kişi, yüz kişi, bin kişilik bir şey var. Çalışma ortamı var.
Üretim var, evet.
Bin kişi oturup da Tolga Bey ne düşünür acaba? Hadi bekleyelim bakalım çözsün.
İşte yolda da karşılaşacağımız sorunlar da böyle, evet.
<laughs> Yol da böyle.
Yolda böyle. Lastiğin mi patladı?
Beklemez, yol beklemez.
Ama yeni almıştım. Ama çivi vardı orada. De ne bileyim düştün mü? Bir yerin mi çizildi? Bir yerin mi kanadı? Tamam, o an nasıl devam ettireceksin? O an ve sonraki zaman diliminde neler yapacaksın? O yüzden yol eğitiyor. Yolda olmak güzel. Yeni gördüğün yerler insana hem fikir hem ruhani şeyler katıyor.
Evet.
Bunlar güzel şeyler. Yaşamayan bilemez. Yaşayanlar zaten bir daha bırakamıyor.
Yani keşfetme arzusu beni benden alıyor. Sürekli keşfetmek istiyorum mesela.
Evet. Senin YouTube şeyin de öyle zaten yani sürekli yemek, bilmem nerenin bilmem ne yemeği.
Evet, denemek, yeni şeyler keşfetmek.
Yurt dışında, yurt içinde.
Evet, evet. Yani evet, yani izlediklerimden bahsediyor şu an.
Evet.
Hep bir şeyler öğrenmeye, keşfetmeye yönelik şeyler izliyorum ve onları da uygulamaya, elimden geldiğince uygulamaya çalışıyorum.
Benimkinde yüzde doksanı motor.
<laughs>
<laughs> Şu, şunu aldım böyle oldu, bunu aldım böyle oldu.
Ya onları da izliyorum. Ben her şeyi izliyorum ya. Ben YouTube izlemeyi çok seviyorum.
Ben her şeyi izlemem arkadaşlar. Süzgecimden geçmesi lazım.
Yok, beğenmeyince kapatıyorum tabii. Tarz olarak söyledim bunu.
Tamam, benim her tarz bana hitap etmiyor.
Tamam aşkım. Hadi yollarda görüşürüz. Kendine iyi bak.
Aklını arar.
Helal olsun.
Bakkını arar.
Helal olsun.
Bakkını arar.
Helal olsun.
Ya bunu kafa tokuşturalım sen de.
<laughs>
Dıkşın, dıkşın. Demek ben de aynı motor aldın ha?
Evet ya, sen de gittin benim motordan aldın ya.
<laughs>
Hadi yine iyisin.
Bana niye iki yüz elli Smart birini sattırdın ki? Kanalımızı takip etmeyi, bize yorum bırakmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın.
Instagram ve TikTok'a da bekleriz.
Evet, Instagram, TikTok, YouTube, Gezdik Bizz, sonundaki biz iki Z ile.
Ne, plakalarımızı B Z Z olarak mı alıyormuşuz?
Seviliyorsunuz. Şşş.
<laughs>
Hadi bay.